Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle önemli bir konuyla konuşacağım. Benim kanalım Siyah Parke'ydi. GTA 5 çıktı. Artık yani Siyah Parke'den de devam etmek istemedim. Çünkü bir sürü sorun var yani şöyle bir şey. Hem bir seri başlayınca tamamlamıyordum ve nasıl desem, hem de GTA 5 çıktı ve artık GTA 5 kanalları arttı yani normal kanaldan daha çok GTA 5 kanalları arttı. Ben de yeni kanal açmaktan ziyade GTA 5 Siyah Parke, yani GTA 5 SP adlı kanalımı kurmuş bulunmaktayım. Bu kanalım korsana yönelik olacak. Evet, pek önermediğim fakat fakirlikten ölüyoruz artık, öyle diyeyim. Yapacak bir şey yok. Şu anlık iniyor GTA 5'imiz. 12 part var ve 3. parttayım. 5 GB olmuş. Şöyle de bir bakarsak geldiyse GTA 5. Son partı da indirmişim. Boyutu düşük diye 500 MB'tı. Şu anlık bunların toplamı 10 GB oluyor. Bunu da indirdikten sonra 15 GB'ı bulacak ve önümde 20 GB'dan 40 GB, önümde 40 GB kalıyor. Ve o da <clears throat> bayağı bir zor olacak diye düşünüyorum. Neyse, şimdilik benden bu kadar. GTA 5 indikten sonra sizlerle çok güzel bir seriye başlayacağız single player'da. Artık multiplayer crack çıkınca da <laughs> o da güzel olur. Neyse, görüşmek dileğiyle, iyi günler, iyi oyunlar dilerim. Eğer bu part linki istiyorsanız yani çok istek gelirse açıklama kısmında veririm. Neyse, görüşmek dileğiyle, iyi günler, iyi oyunlar.